Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ece Nur. Bugün anneannemlerin yazlığındayım ve sizlere bir sabah rutini çekmek istedim. Şimdi öncelikle sabah uyandım. Şurada görüyorsunuz yatağım var. Ardından elimi yüzümü falan yıkadım. Direkt kahvaltı yapmadan kamerayı açtım. Şimdi yatağımı toplayacağız. Ardından aşağı inip yemek yiyeceğiz ve bugün e, dışarıda bisikletle dolaşmayı, tatlı yapmayı vesaire bunları düşünüyorum. Ve bunları da sizlere çekeceğim. İsterseniz yatağımı yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yatağımı topladım. Örtüsünü serdim. Ardından yastıkları düzenledim. Ve yatağımı toplamış oldum. Şimdi isterseniz aşağı inelim ve kahvaltı yapalım. Evet, ben şimdi aşağı indim. Kahvaltım bu şekilde. İki tane poğaça, bir tane de kanepe yiyeceğim. Bir de yanında ayran içeceğim. Arkadaşlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Şu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel yeş- yeşillik. Evet, o zaman yemeğimi yiyip geliyorum.